Ne kadar acımasız saldırıyorsunuz ya. Yani bugüne kadar kalkıp da muhalif medya Gürsel Tekin'in peşinde koşup da her gün davet ederken bir kez bile adam size kaç kez böyle ikazda bulundu. Hakkında bir sürü ağır ithamlarda bulundunuz adamın. Söz hakkını engellediniz Gürsel Tekin'in. Gürsel Tekin RTÜK'e şikayet etse, dava açsa var ya, adamın hakkında ekranlarda çok şey konuştunuz. Ondan sonra yani gelecekte 24 Ekim'de Butlan davasında Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına gelirse göreceksiniz yanı başında Gürsel Tekin oturacak. Çünkü ne var burada? Cumhuriyet Halk Partisi'nin derlenmesi, toplanması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirildiğini düşünen bir Gürsel Tekin var. Bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Partiyi tekrar böyle fabrika ayarlarına döndürüp de Atatürk'ün kurduğu çizgiye getirdikleri zaman Gürsel Tekin'in hemen genel başkanın yanı başında olduğunu, Özgür Özel'in de belki de Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür gel, devam et diyebilecek nitelikte olduğunu düşünüyorum. Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin derlenip toplanırken en zor zamanda bu görevi alıp da ateşten gömlek giyen Gürsel Tekin'e ulusal basın haksızlık yapmaktadır. Yani adam konuşmak istiyor. Çıkarın konuşturun kardeşim. Niye konuşturmuyorsunuz? Neyi sansürlüyorsunuz? Şikayet ettiğiniz sansürleme, işte hükümete yakın havuz medyasına bir sürü laf söylemediniz mi? Ben de söylüyorum havuz medyasına. Neden çıkıp konuşturmuyorsunuz? Biz İzmir'den, Kanal İzmir ve Ulusal'da MK TV olarak Gürsel Tekin'i canlı yayına almadık mı? Konuşmak demokratik hakkı değil mi? Çıkacak, konuşacak, savunacak. İddialar çok fazla Cumhuriyet Halk Partisi ile. Gürsel Tekin belki de çıkacak, bir şeyler anlatacak. Yani niye saklıyorsunuz?